Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Abisi onu pek çok severmiş. Abisi onu pek çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Bitti.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Ya, neredesin lan? Neredesin? Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun Aylin'den? Ne istiyorsun? Çıksana lan ortaya. Çıksana ortaya. Ha.
Şunu yapmayı keser misin artık? Sinirlerimi bozuyorsun.
Allah Allah. Meltem seni de keyiflendirmek ne zormuş ya. Baksana türlü türlü atraksiyon yapıyorum sana. Hala yaranamadım ha.
Tamam Savaş. Eğer oyunun bittiyse şimdi ne yapacağımızı söyle. Sonra da eve gidelim. Tamam mı?
Sakin ol kızım ya. Daha yeni başlıyoruz. Hem oyun rakibin knockout olana kadar bitmezmiş. Yani eğlencemiz daha bitmedi. Hadi tatava yapmayı bırak da aç şu torpidoyu. Ne? Orada yeni bir sim kart olacak. Onu tak telefona. Benim güzel kardeşim. Hadi.
Bana her kardeşim dediğinde küfür ediyormuşsun gibi geliyor.
Neredesin Aylin? Neredesin? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ara lan. Ara artık. Ne yaptın Aylin'e? Ne istiyorsun bizden? Ara da söyle derdin ne benimle? Erkek gibi çıksana karşıma kansız herif. Ara! Zara!
Tamam oğlum, tamam tamam, korkma gel.
Tamam. Korkacak bir şey yok.
Tamam tamam gel.
Özür dilerim.
Alo?
Mehmet abi.
Tilki, neredesin be oğlum?
Aylin'den haber var mı?
Yok oğlum. Hadi eve gel. Bir de seni merak etmeyelim olur mu?
Gelemem abi. Aylin'i bulmadan gelemem. Sen haklıydın. Hepsi benim suçum.
Oğlum sen bana ne bakıyorsun? Ben üzüntüden kime çatacağımı bilemedim. Yani yanlış konuştum. Senin hiçbir suçun yok. Hadi gel.
Var abi var. Benimle ilgisi var. Herifin Aylin'le bir ilgisi yok. Bana takmış kafayı. Aylin'i benim yüzümden kaçırmış.
Aylin'i kim kaçırmış?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Kafayı sıyıracağım artık ya. Herif kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor benimle. Resmen dalga geçiyor.
Tilki, hemen eve geliyorsun. Eve gel, güzel güzel konuşalım bunu. Bak Sevgi ablan da perişan oldu. Kimi düşüneceğimizi şaşırdık oğlum. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Biz neleri atlatmadık ki? Bunu mu atlatamayacağız? Söz veriyorum, Aylin'i bulacağız. Bak, sana baba sözü veriyorum, tamam mı? Sizlere bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim.
Geldim geldim. Aylin. Tilki.
Aylin'i bulamadım Sevgi abla.
Yavrum. Canım. Aylin iyiymiş.
Ne? Nasıl ya? Nerede? İyi mi? Gidip alayım mı?
Dur dur tamam sakin ol iyiymiş diyorum. Gelir şimdi.
Teşekkür ederim.
Bak gelmiş bile işte.
Aylin.
Tilki. Tilki çok korktum. Birileri beni kaçırdı, öldürecekler sandım. O kadar kötüydü ki.
Aylin. Aylin kızım. Ah, canım şükürler olsun. İyi misin?
İyiyim.
Bir şey yaptılar mı sana?
Sağ olsun Savaş beni kurtarmış.
Ne alaka ya? Nereden kurtarmış? Kimden kurtarmış?
Tamam bir sakin ol Tilki, anlatacağım her şeyi.
Yok yok anlat bakayım sen. Merak ettim. Nasıl olmuş o iş?
Ya beni kaçıran minibüsü takip etmiş. Ondan sonra adamlar onu da yakalamış. Hatta bıçaklanmış. Bir fırsatını bulup sonra beni de kaçırmış oradan.
Aklın sıra hikaye mi anlatıyorsun lan sen? Ha? Kimi kandırdığını sanıyorsun?
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Tilki dur!
Karışma Aylin, karışma.
Ne oluyor?
Ya Tilki beni kurtardı diyorum, anlamıyor musun?
Ne kurtarmış? Ben oradan oraya koştururken seni mi kurtarmış? Sendin değil mi lan? Ha? Benimle fare gibi oynayan sendin değil mi?
Kıvanç kardeşim ne diyorsun sen ya?
Bütün o telefonları sen ettin değil mi?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Seni geberteceğim demiştim, hatırlıyor musun?
Dur!
Kimsin lan sen? Ha? Nereden tanıyorsun sen beni? Ne istiyorsun benden Aylin'den?
Ya Tilki yeter!
Tamam bırak. Abinin sinirleri bozulmuş.
Çek lan elini. Çek lan elini!
Dur diyorum. Bana bak! Yürü! Yürü çabuk içeri. Bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın. Yürü!
Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi.
Yürü diyorum.
Gırtlağına çökeceğim senin. Anladın mı? Yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin.
Tilki geç!
Ya çok özür dilerim. Niye böyle yapıyor anlamadım.
Tamam ya. Önemli değil.
Aylin gel buraya. Uzak dur heriften.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben. Manyak işte. Bu arada ben de sana uğrayacaktım.
Niye ki?
Vaktin varsa biraz dertleşiriz diyordum.
Geç içeri geç. Bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bir şey yaptı mı o sana, canını yaktı mı?
Ya iyiyim diyorum. Beni kurtardı, anlamıyor musun?
Sen anlamıyorsun asıl Aylin. O herifin seni kurtarma ihtimali yok. O adi herif.
Tilki! Oğlum, çocukları korkutuyorsun.
Çocuklar çıkın yukarı hadi. Burak bakma aval aval, çıkın yukarı.
Yürüyün hadi.
Korkacak bir şey yok. Aramızda tartışıyoruz sadece. Korkmayın. Duydun mu Zeynep?
Aferin sana. Aferin. Çocukların ödünü patlattın.
Sevgi abla bir bilsen başıma neler geldiğini, bir bilsen.
Ya kaçırılan benim. Başına ne gelmiş olabilir ki?
Yeter ama değil mi? İkiniz de sesinizi kesin. Bahçeye. Kime diyorum?
Meltem. Meltem. Meltem içeride misin?
Buradayım. Çok bekletmedim değil mi seni? Biraz koşuya çıkmıştım da.
Yok, yeni geldim. Hayırdır, niye çağırdın beni?
Hiç. Seni merak ettim. Kıvanç'la birbirinize girdiniz ya. Aklım sende kaldı.
Kıvanç'la birbirimize girmedik. Kıvanç kaşındı, ben kaşıdım.
İyisin yani.
Bunu sormak için mi çağırdın buraya?
Biraz muhabbet ederim diye düşünmüştüm. Burada çok yalnızım da.
Savaş'ın yiyor nerede?
Bilmiyorum. Koca ormanda beni yalnız bırakıp gitti.
Çay, kahve bir şey ikram etmeyecek misin o zaman?
Ne istersen.
Tamam.
Yeterince uzaklaştık. Artık anlatabilirsin.
Neyi?
Kıvanç'ın senin gibi güzel ve çekici bir kızı nasıl üzdüğünü. Kıvanç'la birlikte olmak isteyebilirsin. Ama mutlu olmayı da istemelisin. Kıvanç'ın seni üzmesinden korkuyorum.
Üzüyor da. Herkesin farkında olduğu şeyi saklamanın bir anlamı yok değil mi Savaş? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki sana anlatayım. Kovalamacı oynuyor sanki benimle.
Ha. Partide Meltem'e aşkınızı anons ettirip sonra da toz olmasından bahsediyorsun sanırım.
Sadece o olsa. Bugün beni parka çağırdı. Özürler falan. Hatta...
Hatta?
Öpüştük. Yani o öptü. Sonra siz gelince de...
Heh. İşte ben de seninle bunu konuşmak istiyordum.
Anlamadım.
Şimdi sen anlat bakayım, niye saldırdın o çocuğa?
Ben o çocuğun ta...
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakın. Bana bir telefon geldi. Anında bu telefon. Adamın biri aradı. Böyle elinde bir cihaz var belli. Bir ayarlıyor erkek sesi yapıyor, bir ayarlıyor kadın sesi yapıyor. Aylin elimde dedi. Allah'ın psikopatı. Ne diyorsam yapacaksın dedi, ben de yaptım. Ne dediyse yaptım.
Ne oluyor söylesene. Bilmiyorum. Düşüncelerini oku o zaman. Niye? Sevgi ablaya söz verdiğin için mi?
Hem o yüzden hem de dinlemek istemediğim için. Çok düşünce okuyunca çok üzülüyorsun.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Hiç.
Takmayın kafanıza. Barışırlar birazdan onlar. Film izleyelim mi?
Uçaklı olsun ama.
Tamam hadi gel, başka uçakta film var mı bakalım. Hadi.
Gözlerimle gördüm Sevgi abla, çocuğu bıçaklamışlar. Sonra da bayılmış. Bütün gün baygın kalmış. Sonra ayılınca da beni havuzdan çıkarıp kaçırmış oradan.
Senin yerine de cansız manken koymuş.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya?
Bakın. Anlattıklarım kulağa çok saçma geliyor. Biliyorum. Bence de saçma. Hatta saçmalığın daniskası. Ama gerçek bu.
Tilki. Canım. Bak ben senin anlattıklarından bir şey anlamıyorum.
Al benden de o kadar.
Tamam. Madem o Savaş seninle birlikteydi bütün gün. Parkta ne işi vardı? Gayet sağlıklı, gevşek gevşek dolanıyordu ortalıklarda.
Ne zaman?
Birkaç saat önce. Kardeşi, Levent, Çağla hepsi oradaydı. İstiyorsan sor, inanmıyorsan.
Nasıl yani? Aylin'i büyük abi kaçırmadı mı?
Büyük abi kim ya?
Aylin?
Mehmet hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Gel kızım. Hoş geldin. Hoş geldin kızım.
İyisin değil mi? Sana bir şey yaptılar mı? Kaçıranları gördün mü? Ha? Tekrar görsen tanır mısın?
Mehmet tamam. Sakin ol.
Tamam.
İyiyim Mehmet abi ama kimlerdi göremedim.
Olsun. Olsun. Buradasın ya, buna da şükür. Siz yani hepiniz göreceksiniz. Her şey yoluna girecek. Tamam mı? Sonu ne olursa olsun her şey düzelecek.
Mehmet, sen iyi misin?
Çocuklar nerede?
Yukarıda.
Ben bir çocuklara bakayım o zaman. Dedim ya, hiç merak etmeyin, tamam mı? Her şey düzelecek, her şey yoluna girecek.
Ben hemen geliyorum. Size tartışmayı kesin artık. Gelince bu konuya devam edeceğiz. Mehmet. Dur bir dakika. Neredeydin?
Sonra Sevgi.
Sedat'la konuştun mu? Ne dedi?
Sevgi sonra.
Abisi Nihat gerçekten çocuklar için bir çözüm bulabilecek miymiş?
Sevgi sonra dedim ya.
Mehmet!
Sevgi. Bak gerçekten çok şey yaşadım. Tamam mı? Şu anda sadece Gürcan'ı görmek istiyorum.
Sana biri telefon etti. Aylin'i kurtarmak istiyorsan bunu yap şunu yap dedi, öyle mi?
Benim ne anlattığım değil, senin neye inandığın önemli Aylin.
Ben sana inanmak istiyorum ama söylediklerin...
Çok saçma. Savaş'ın anlattıkları ise gayet mantıklı. Gel benimle gel.
Tilki ne oluyor? Nereye?
Teşekkür ederim.
Neden?
Beni dinlediğin için.
Benim için bir zevkti.
Şimdiye kadar bir tek sen sordun ne hissettiğimi. Yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz. Biri gitti.
Ya ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Madem bana inanmıyorsun şahitleri dinleteceğim sana. Ha Çağla. Bir yukarı gelir misin?
Ne var Kıvanç?
Bir şey konuşacağım, bir yukarı gelir misin?
Ya ben çok yorgunum. Kimseyi dinlemek falan istemiyorum.
Ya bir üstüme başıma bak Aylin, bir bak. Ben sen gittiğinden beri gözümü bile kırpmadım ve sen bana inanmadığın sürece o yatağa girip gözümü kapamayacağım, anladın mı?
Yine ne oldu?
Bana bozuk olduğunu biliyorum. Söz her şeyi açıklayacağım daha sonra, tamam mı? Şimdi senden istediğim Aylin'i anlat. Ben seni bugün parka çağırdım değil mi?
Evet.
Çağırdım. Oturuyorduk.
Evet.
Sonra yanımıza Savaş, Levent, Meltem geldi. Değil mi?
Yo. Baş başaydık.
İşte ben de seninle bunu konuşmak istiyorum.
Anlamadım.
Ne Levent'i, ne beni, ne de Meltem'i bugün parkta görmedim.
Görmedim.
Ya nasıl? Aylin dur bekle. Niye yalan konuşuyorsun Çağla?
Ne yalanı ya? Yeter. Dengesizleştin iyice. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum artık.
Allah'ım delireceğim ya. Vallahi kafayı sıyıracağım ya. Arıyor musun lan sen hala?
Aylin'i görünce keyfin yerine gelir diye düşünmüştüm.
Aylin'in adını bir de ağzına alırsan.
Tamam sinirlen.
Ya tam da arkadaş oluyoruz derken. Çok zor değil mi? Kimse sana inanmıyor.
Kimse sana güvenmiyor.
Oysa sen güveni hak ediyorsun.
Ediyor musun Kıvanç?
Sen ne çeşit bir manyaksın lan? Ha? Ulan senin foyanı ortaya çıkaracağım. Her şeyi ispat edeceğim. O zaman bana yalvaracaksın seni gebertmem için, anladın mı? Yalvaracaksın.
Sen beni çoktan öldürdün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.